Arapların putlara, Perslerin ateşe taptıkları dönemden 800 sene önce bir ve tek olan Tanrı'ya inanan Türk Hun hükümdarları şu duayı okurlardı. Ulu Tanrı, her şeyi yaratan Tanrı, yenilmez, yıkılmaz, ölmez, bitmez, yitmez, yok olmaz Tanrı. Suyu donduran, buzu eriten, buzdan su yürüten, sudan ırmak coşturan, ırmaktan göl dolduran, gölde balık gezdiren Tanrı. Kuru derelere pınar koşturan, ota ağaca can yürüten, ottan ağaçtan çiçek çıkartan, çiçeklerden oğul veren, arıya bal yaptıran Tanrı. Günümüzü aydınlatan, gecemizi yıldızlarla süsleyen Tanrı. Bize yeni bir yıl veren Tanrı. Bu yıl bize bol ver, bolluk ver. Otumuz, otlağımız bol ver. Kulunlarımız, kuzularımız bol ver. Yapağımız, yünümüz, yağımız, sütümüz, peynirimiz, kımızımız bol ver. Yağmurumuz, suyumuz bol ver. Avlağımız, avımız bol ver. Urısı, kızı, oğlumuz bol ver. Anamızı, balamızı, oğlumuzu, kızımızı, gencimizi, yaşlımızı, bu kara yer üzerinde hepimizi kara çorlardan sakla. İsizlikten bizi esirge Yüce Tanrı. Yayımız yaman, okumuz şaşmaz, kılıcımız keskin kıl. Bahar geçsin, yaz gelsin, yaz geçip güz gelsin. Güz buduna yeğini gelsin. Kuzumuz, kulunumuz, oğlumuz çok olsun. Türk çoğalsın, Acun üzebey olsun. Aç çıplak kalmasın, Acun düzen dirlik bulsun. Yer ve gök ülüşü için, atalarımız tini için sunduğumuz iduklarımızı una, Yüce Tanrı. Türk budun ilsiz kılma, Türk budun başsız kılma, Türk budun töresiz kılma, Hun budun yüzün yere vurma, Türk budun tutsak kılma, hatun olacak kızlarımızı kun bey olacak oğullarımızı kul kılma, Türk budununu koru. Yüce Tengri. Peki Tengricilik nedir? Türk mitolojisinin dini yapısını oluşturan ve gök tanrı inancı üzerine kurulmuş kadi bir inanç sistemidir. Bu inanç sistemi, doğa ile insan arasındaki dengeyi, doğa ruhlarına duyulan saygıyı ve ruhsal yolculuğu temel alır. Tengricilik, Türk topluluklarının sosyal, kültürel ve politik yapısını derinden etkilemiş, hükümdarlık anlayışından günlük yaşam kadar birçok alanda iz bırakmıştır. Doğayla uyum içinde yaşam ve Tengri'ye olan bağlılık, Türk halkının tarih boyunca devam eden inançlarının temelini oluşturur. Tengricilik sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda Türk kimliğinin ve kültürel mirasının temel taşlarından biri olarak varlığını sürdürmektedir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.